Biraz dolaşayım ya şöyle. Hop arkadaşlar, videoyu böldüğüm için özür dilerim. Önceden kayda başlamayı unutmuştum. Neyse, her neyse, devam. Hem kayda başlamayı unutmuştum hem de yanlış şey oldu. O yüzden videoyu biraz geç başlattım. Oha Messi, Messi, Messi imza at Messi, Messi imza at. Adamsın Messi. Babaanne bir dakika, video çekiyorum. Yes. Bugün de Messi'den imza aldık be. Messi'den de imza aldık. Aha, aklıma bir plan geldi. IShowSpeed'e Ronaldo'nun imzası diye Messi'ye vereceğim. Tamam. Evet, iShowSpeed'in evine de geldik. Yes! Messi'den de imza aldık. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? IShowSpeed abi ne yapıyorsun? Miyav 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 miyav. <laughs> IShowSpeed, senin için Ronaldo'dan imza aldım. Senin için Ronaldo'dan imza aldım. <laughs> Ronaldo'nun imzası o. IShowSpeed konuş lan, ağlama, konuş konuş.
Bu Messi'nin imzası.
Yo, Ronaldo imzasını değiştirdi bir kere. Evet arkadaşlar, bugün iShowSpeed'in bilgisayarını buzladık ve iShowSpeed yanında yanında bilgisayarımı şey yapmaya çalışıyor. <laughs> Neyse, P E S oynuyoruz arkadaşlar, şu an FIFA oynuyoruz. iShowSpeed'in telefonunu açtım. Oha, Portekiz lan, Portekiz S T Allah'sın Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. <laughs>
Vereceğim burada. Bekle vereceğim.
Evet arkadaşlar, şu an iShowSpeed'e dayıyoruz. Dayayamadık pardon. iShowSpeed'e dayıyoruz. <laughs> Oha lan. Oha lan. Lan ne oldu? Bug'a girdi lan.
Hayır.
Neyse. Videoya devam. Miyav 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 miyav.
Hayır. Bomba koy.
Neyse ben gideceğim ya.
Kendini koy. Bak kanka.
IShowSpeed beni yemeden çıkayım.
Kanka bak. Kanka bak bir bak. Çabuk gel bir bak.
Ne oldu lan?
Çabuk gel bir bak. Çabuk gel.
<laughs> Çocuk uçuyor lan. IShowSpeed uçma bug'ı bulmuş.
Vallahi ki.
<coughs> Sü. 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 Sü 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 sü. Sü sü. Sü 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 sü. Sü sü. Sü sü. Sü. Messi. Messi.
Vallahi.
Sü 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 sü.
Kanka.
Sü.
Anne götürüyor.
Tamam.
Ben öyle bir şey yapacağım.
Sü IShowSpeed sana imza atıyorum. Al bunu. Sana imza attım IShowSpeed. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.